Boşalt.
Doktor.
Gir şimdi içine.
Bırak beni.
Gir kız içine gir. Gir.
Ah! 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 Bırak beni. Çıkar beni buradan. Doktor.
Ulan, yavaş kız. Buradan bak sıkarım kafana ha.
Yapma doktor. Doktor. Doktor! Çıkar beni buradan. Çıkar! Doktor!
Zilan Aval, tabutuna son çivini de çaktım ha.
Doktor! Nefes alamıyorum. Doktor!
Kızım, oraya uğraştım, delik açtım. O delikten nefes al. Hemencecik ölme, tamam mı? Ya o kadar mezarı boşuna mı kazdık biz? <laughs> Kız!
Yapma doktor!
Kız debelenme kız! Bak vallahi indiririm tabutunu, kendine taşıttırırım ha! Sinir etme beni. Ulan ne zormuş adam öldürmek.
Çıkar beni buradan! Doktor!
Az kaldı, az dayan. Az dayan kız, az dayan, öleceksin şimdi.
Bırak beni! Bırak beni! Bırak!
Sus kız! Allah Allah. Zilan Aval. Bak şimdi iyi dinle.
Şimdi bak bu hortumdan nefes alacaksın, tamam mı? Böylece bir süre hayatta kalırsın. Sonra vücudun azalan oksijene göre kendini ayarlamaya çalışacak. Ama sana bir şey diyeyim mi? Başaramayacak. Yavaş yavaş öleceksin bu sandıkta.
Yalvarırım.
Sandıktaki havayı da idareli kullan ha. Hemen öyle hepsini bitirme. Bir şey daha var. Öyle boşuna bağırma. Burada öyle sesini kimseye duyuramazsın ha.
Allah'ım yardım et bana. Allah'ım ne olursun.
Zilan, boşuna bağırma boşuna.
Yardım et.
Kurtuluşun yok. Burada gömülü olduğunu kimse bilmeyecek. Güven bana. Zilan, sana bir şey diyeyim mi? Ben çok iyi sır saklarım ha.
<laughs> Yardım edin.
Mezar arasından
Eh. Leyla, uğraştık ama mezarın güzel oldu ha.
atlayamadım. Mezar arasından
Oh.
atlayamadım.
Haydi, görüşürüz, iyi bak kendine ha.
Cephanem döküldü aman toplayamadım.
<laughs>
Cephanem döküldü aman toplayamadım.
Ah.